H T Ş dedikleri Suriyelilerden oluşmuyor. Değişik ülkelerden oraya gelip DAEŞ içerisinde yer alan, El Nusra içerisinde, El-Kaide içerisinde yer alan çeteler işbirliği yaptılar orada. Ya buradaki Suriyelilerle de konuştuğumuzda kesinlikle onların sadece Suriye gücü olmadığını söylüyorlar. İkinci bir şey, e, Esad gittikten sonra hemen çarçabuk e, ülkenin tamamını ele geçirdiler ama bir tarafta da İsrail Golan Tepelerinden girerek e, bir kısım bölgeyi işgal etti. Aynı zamanda Lazkiye bölgesinde olan donanma komutanlıklarını da yerle bir etti. Ama her nedense H T Ş'den onlara karşı bir ses çıkmadı. Bir tane mermi bile sıkılmadı. Ama sıra e, gayrimüslimlere, Alevilere, İsmaililere, e, Dürzilere gelince e, ağır silahlar köyleri bastılar. Köyleri, kasabaları, e, efendime söyleyeyim ilçeleri, evleri, mahalleleri bastılar. Alevilerin özellikle evlerini e, ağır silahlarına bastılar. Çocuklarının gözü önünde babalarını öldürdüler. Annelerine, bacılarına tecavüz ettiler. Sonra şer'i hükümlere göre e, kendilerinin mal varlıklarına da ganimet olarak el koydular. Bu biz bunun üzerine e, buradaki Alevi kurumlarıyla beraber e, Tilkililer ve Çepniler üzerine ortak bir basın açıklaması düzenledik. Emek ve Demokrasi Platformu'nun desteğiyle. E, fakat biz bu basın açıklamasını yaptıktan sonra yaptığımız basın açıklamasının üzerinde e, altında yorumlar yapıldı. Bizi tehdit edecek yorumlar. E, yani bu son zamanlarda e, bizim paylaştığımız e, sosyal medya paylaşımları altında e, bizi e, tehdit edecek e, yorumlar yapılıyor, tehdit ediliyoruz. E, yani bunun önüne de kimse geçmiyor. Bunlar kimdir, kimin nesidir? Bizim e, şube başkanlarımızın, merkez yöneticilerimizin, diğer Alevi kurumların e, merkez yöneticileri günlük olarak e, şöyle iktidar taraftarı olan basında e, hedef gösteriliyorlar. Onların resimleri ana sayfalara, gazetelerde ana sayfalara çıkıyor. E, siyasal Alevilik diye bir kavram ortaya attılar. Yani bu kavram tabii ki bizi e, e, çok endişelendiriyor. Ne demek siyasi e, Alevilik? Hani siyasi İslam meselesinin öcünü mü almaya çalışıyorlar diye düşünüyoruz. E, bu konularda endişeliyiz. Hem Suriye'deki Alevi katliamına kimsenin sesini çıkarmaması, gerek Birleşmiş Milletler, gerekse Avrupa Birliği ve gerekse Türkiye hükümeti konuyla ilgili hiçbir açıklama, hiçbir şey yapmıyor. Yani havuz medyası da bu haberlerin tamamını saklıyor. Yani ben şunu Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Gaziantep Şube Başkanı olarak burada ben o havuz medyasına sesleniyorum. Türk, Suriye'de katledilen Alevilerin sorumlusu sizsiniz. Bir tanesi sizsiniz.
Şimdi e, tabii Esad gidince H T Ş oraya hakim olmaya çalıştı. Bu arada bizim buradaki komşularımız var, Suriyeliler var, burada esnaf olanlar var. Biz onlarla konuşuyorduk sürekli. O günlerde halay çektiler burada, e, gösteriler yaptılar. E, Esad'dan kurtuldu ülke, biz memleketimize döneceğiz diye. Fakat hala o bizim komşularımız e, gitme hazırlığı yapmıyorlar. Nedeni şu, H T Ş'ye güvenmiyorlar. Burada tehlikenin geçmediğini, H T Ş, Esad'ın da insanları öldürdüğünü, karşıt görüş-, görüşleri öldürdüğünü, bugün de H T Ş'nin karşıt görüşleri. Evet, güven yok. Çünkü H T Ş'nin sadece bir e, Suriye Milli Ordusu olmadığını, yani Suriye'de Suriyelilerle Suriyelilerden oluşmadığını düşünüyorlar. Onlar da işte mesela bir söylentiye göre beş bin Çeçen'in orada olduğu söyleniyor. İşte Ürdünler var içerisinde, Katarlılar var, Pakistanlılar var, Afganistanlılar var, Türkiye'den gidenler var. Emek ve Demokrasi Platformu, Alevi dostları, Alevi kurumları bu konu hakkında tek vücut olmalılar. Mesela bizim genel merkezimiz Alevi Bektaşi Federasyonu bu konularda girişimlerde bulundular. Hem Amerikan Büyükelçiliğini ziyaret için talepte bulundular, hem Birleşmiş Milletler'le bir görüşme sağladılar. Tekrar, tekrar bir görüşme sağlayacaklar. Dünyaya çağrı yapıyorlar. Yani bu katliamın önüne geçilmesi için dünyaya çağrı yapılıyor. Biz de burada kendi çevremizde hem Alevi kurumlarına, kanaat önderlerine, Emek ve Demokrasi Platformu'na ve Alevi dostlarına çağrıda bulunuyoruz. Sesimizi burada Suriye'deki katledilen Alevilerin sesini dünyaya duyurmak için omuz omuza e, olmamız ve omuz omuza mücadele vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi e, hatırlarsınız e, bu Afganistan'daki yönetime ele geçiren e, kesim, onlar da ilk geldiklerinde böyle güzel güzel e, demeçler veriyorlardı. Biz kadınların okumasına e, engel olmayacağız, işte biz devlet dairelerinde kadınların çalışmasına olanak sağlayacağız gibi şeyler söylüyorlardı. Biz de yani gerçekten bir şeyler değişiyor mu diye düşündük. Bunlar da ilk geldiklerinde öyle söylediler ama bir kere bakan orada Aile Bakanı emir veriyor ve kadınları katlediyor. Yani saçı başı açık olan kadınları katlediyor. İkinci bir şey, modern laik eğitim sistemini istemiyorlar. Çünkü geldikleri yer belli. Yani şimdi El-Kaide'nin modernleşmesi, demokratikleşmesi düşünülemez. DAEŞ'in öyle bir düşüncesinin olacağını hiç kimse düşünemez. Ee, sadece kandırmacan ibaret, e, ibarettir. Onlar şeyde, Suriye'de şer'i hükümlerine dayalı bir devlet kurmak istiyor. Tabii şer'i hükümlerinde kadının yeri yoktur. Onun için de özellikle e, kadın akademisyenleri, evet, o hanımefendiyi kaçırıyorlar. E, sonra parmakları kesilmiş, öldürülmüş halde. E, sadece o değil. Yani üç tane de orada Alevi önderi bu şekil e, Alevi önderini alıp kaçırıyorlar. Öldürüp yolun kenarına atıyorlar. Yani büyük bir katliam var orada. Biz dünyanın dikkatini buraya çekmek için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız.